Kapat gözlerini, çıkart üzerinden stresi. Kaostan sıyrıl, huzura doğru yelken aç. İşte o zaman kendini bende bulacaksın. Kim miyim ben? Ben Ormanya. Ben Ormanya, buradayım, doğanın içinde. Uzanıp dokunabileceğiniz kadar yakın. Uzan şöyle dizlerime. Rüzgar saçını okşarken bir masal anlatayım sana. Ben Ormanya. Kimileri beni sadece bir doğa parkı sanıyor. Yanılıyorlar. Bir yuvayım ben. Yavrusuna kanat geren bir kuş gibi güvenli bir yuvayım. Maviyim ben. Göz alabildiğine uçsuz bucaksız. Yeşilim ben, zaman gibi sonsuz. Sarıyım ben, içleri sımsıcak eden. Herkesin, her şeyin kendinden bir parça bulduğu güvenli bir limanım. Özgürlüğe çırpılan kanadım. Hayata ilk merhabayım. Anneyim mesela, babayım, abiyim, kardeşim, yol arkadaşıyım. Ben bir bebeğin ilk adımlarıyım. Dünyayım ben, keşfedilmeye hazır. Herkesin mutlulukla yaşadığı, huzurlu, sıcacık bir dünya. Ben bir bağım. Her canlının yaşamla kurduğu o vazgeçilmez bağ. Ben nefesim. Geleceği yaşamak, yaşatmak için alınıp verilen bir nefes. Ben doğayım. Dünya var olduğundan bu yana sana yuvayım. Dinginliğim ben. Hayatın karmaşasından en güzel kaçışım.
Ben bir masalım. Uykuya dalmadan önce bir çocuğa anlatılan en gerçek, en güzel masal. Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın birinde Ormanya diye bir yer varmış. Ormanya doğaya, hayvanlara, bitkilere, insanlara bir umutmuş. Herkes Ormanya'yı çok merak edermiş. Ben özgürlüğüm. Kocaman bir ağacım, tek ve hür, dingin ve bilge. Kol kolayım dostlarımla, kin nedir, nefret nedir bilmeden. Gölgemde soluklanan canın güvencesiyim. Ben umudum, bir canın yaşama umudu. Okulum, öğrenmeye başlayan bir çocuğun A B C'siyim. Bilgiyim, paylaştıkça çoğalan, öğrendikçe güçlenen. Ben emeğim, mücadelenin alın terinin ta kendisiyim. Şşş! Benzersiz bir şarkıyım. Kusursuz notalarla bestelenmiş, dinleyene tarifsiz bir huzur veren, hiç dinlemediğin, hiç duymadığın dünyanın en güzel şarkısıyım. Ben bir resimim. Rüzgarın kanatlarına tutunan renklerin düğünüyüm. Ben senim, seninim, seninleyim. Yalnız değilsin. Bazen yalnızım, gece gibi. Üstüme örtülür yıldızlar, ay selamlar beni. Kapat gözünü, güzel bir gelecek hayal et. Hayal ettiğin en güzel geleceği. Ben Ormanya, doğadaki eviniz.